Masmavi denizi ve kumsalıyla her mevsim her daim gezilesi, görülesi yerlerden ve tarihi çok zengin. Uydurma mıdır, gerçek midir bilmiyorum. Efsaneye göre Şile'den hareket edip Truva'yı talan eden ordular ganimetleri getirip buraya gömmüşler ama adı üstünde sadece bir uydurma ya da bir efsane olabilir. Fotoğraf makinanızı elinizden bırakamayacak kadar çok fotoğraf çekmek isteyebileceğiniz bir yer. Şile adının mercan köşk denilen küçük çiçekli hoş kokulu bir kır bitkisinden geldiği ileri sürülüyormuş. Şile'nin ilk yerleşik kavmi Bitinlermiş. Şile'nin ismi antik Miloslu kavimlerden ve onların güzellik ve doğa tutkularından geliyormuş. Bu yerleşim yerinde çok eski çağlardan bu yana yaşam belirtilerine rastlanmış. Şile'deki deniz fenerinin yanındayız. Türkiye'nin aktif en büyük feneriymiş. Işığı görüşün açık olduğu gecelerde yaklaşık otuz beş mil mesafeden görülebiliyormuş. on beş saniye aralıkla çakan bir fener olan Şile fenerinin kristalleri orijinalmiş. sekiz kol olarak bir turu tamamlıyormuş. Uluslararası standartlarda birinci sınıf deniz feneriymiş. Gündüz saatlerinde de daha iyi görünebilmesi amacı ile kule siyah beyaz yatay bantlar şeklinde boyanmış. Deniz seviyesinden altmış metre yükseklikte yer alıyor. Şile Deniz Feneri'nin kule yüksekliği on dokuz metreymiş. Şehir elektriği ile çalışan fener cihazı ve kule yapısının orijinal halini koruduğunu söylüyorlar. Kırım Savaşı sırasında İstanbul Boğazı'na girecek gemilere yol göstermek adına yapılmış fenerlerden birisiymiş. Bu amaçla bin sekiz yüz elli sekiz bin sekiz yüz elli dokuz arasında inşa edilmiş. Fenerin ışığı açık havalarda İstanbul Boğazı'ndan bile görülebiliyormuş. Fenerde ışık kaynağı olarak fitilli gaz yağı lambası kullanılmış. Daha sonra L P G ile çalışan parlak ışıklı manşonlu, yani gömlekli lambalar kullanılmış. Şu anda bin wattlık elektrik lambası ile aydınlatması sağlanıyormuş. Işık kaynağının kuvvetlendirilerek daha da iyi görünmesi sağlanmış. Burada da tam karşı noktaya baktığımızda teknelerle ulaşılabilen Akşam Güneşi Mağarası ülkemizin en ilginç ve en güzel deniz mağaraları içerisinde yer almakta. Akustik zenginliği açısından Zeki Müren'in Şile'de yaşadığı dönemlerde şarkı söylemek amacıyla sık sık ziyaret ettiği mağaraya ilçe halkı Zeki Müren Mağarası ismini vermiş. Bu noktada da İstanbul'a yakın olan Saklıgöl'deyiz. Bir kahvaltı yapayım diyorsanız buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Şile'nin Karamandere köyünde burası. Saklıgöl doğal bir göl değil. Buraya geldiğinizde bir baraj gölü bulacaksınız. Burası uzun bir doğa yürüyüşü, güzel bir kahvaltı keyfi ve güzel manzaralarda huzur bulabileceğiniz nadide ender yerlerden bir tanesi. Göle ulaşmak için Sapancağız güzergah üzerinde köylülerin açtığı ve doğal ürünlerin de yer aldığı tezgahlar var. Ve küçük gözleme standlarını göreceksiniz. Kısa bir tatil de olsa Saklıgöl'ü mutlaka gelin görün. Türkiye'deki en güzel yerlerden bir tanesi Ağva Göksu Nehri'nin üzerinde kayık turu yapacağım. Ağva Göksu Nehri'ndeki yapacağınız kayık turunda ekonomik olarak biraz daha rahat etmek istiyorsanız herhangi bir şirketin turu ile gelirseniz turdaki rehberler size buradaki yemek ve kayık turu imkanlarını daha uygun fiyatlara ayarlayabiliyorlar. Ben öyle yapmıştım. Bu nehir Beykoz'daki Anadolu Hisarı'ndan Ağva'ya doğru uzanıyormuş. Göksu Nehri'nin üzerinde kayık turu yaparken nehrin değdiği ve içindeki etrafındaki yaşayan canlılar, etrafta bulunan ağaçlar çok güzel. Nehir etrafındaki ağaçları, yeşilliği, suyun güzelliğini, etrafta olan biteni gözlemlediğiniz zaman yine elinizden fotoğraf makinenizi düşüremeyeceksiniz. Buna emin olun. Bu bölge Hititler, Frigler, Romalılar ve Osmanlılar gibi birçok uygarlığın geçiş yeri olmuş. Çok eski tarihlere uzanan kalıntılar Ağva'da mevcutmuş. Ağva'ya bağlı civar köylerde rastlamak mümkün oluyormuş. Ağva ve çevresinde yaşam çok eskiye dayanıyormuş. Ağva çevresinin tarih öncesinde Cilalı Taş Devri iskan edildiği ve İstanbul'un ilk yerleşim bölgesi olduğu saptanmış. Bu bölgeye geldiğimde Göksu Deresi gibi bir doğa harikasıyla karşılaşmış olmaktan dolayı Göksu'da sandala binmemezlik benim için olmazsa olmazlardandı. Göksu'da sandal ile süzülerek ilerlemek benim için mutlaka ve mutlaka olması gerekiyordu. Burayı ben günübirlik gezdim. Daha çok imkanı olan için söylüyorum. Kesinlikle kendi aracıyla gelmeli. Burada birkaç gün konaklamalı ve burayı daha çok keşfetmeli ve güzelliklerinden daha çok yararlanmalı diye düşünüyorum. Benim imkanım az olduğu için günübirlik bir turla gelmiştim. Burada yapmış olduğum bu günübirlik gezi benim hayatımdaki stresten, olumsuz etkilerden bir miktarda olsa uzaklaştırdı. Burada oturup nehrin etrafındaki herhangi bir işletmeden bir şeyler yiyip içip bu nehri seyrettiğinizde, üzerine bir de çayınızı kahvenizi içtiğinizde sinirinizi, stresinizi geride bırakabileceğinizden emin olabilirsiniz. Göksu Nehri kış aylarında kuzey rüzgarlarının ve dalgalarının etkisi altında kaldığı için nehir akıntılıymış. Göksu ve Yeşilçay dereleri Ağva'dan geçip Karadeniz'e dökülüyormuş. Ağva ismi Latince bir kelimeymiş. Aqua kelimesiymiş. Aqua kelimesinden Türkçe'ye Ağva olarak değiştirilmiş. Bu bölgeye mutlaka gelip gezip kafa dinlemelisiniz. Ağva'daki en önemli ve popüler plajlardan biri Ağva plajındayım. Ağva yaklaşık iki buçuk kilometre uzunluğunda ve elli metre genişliğinde doğal bir kum plaja sahip. Ağva'nın uzun sahil şeridi, güzel denizi ve kum plajında özellikle yaz aylarının bunaltıcı havasında serinleyebilir, güneşin tadını çıkartabilirsiniz. Gördüğünüz üzere oldukça insan var burada ve denize girmek, serinlemek amacıyla burada duruyorlar. Plajı gerçekten de çok büyük. Yol boyu bir çarşı noktası var. O çarşı noktasından bu plaja doğru tahtadan üst geçitler yapmışlar. Yani demir çelik iskelenin üzerine tahta yürüyüş yolu yapmışlar. O yol üzerinden plaja ulaşabiliyorsunuz ve kimse herhangi bir ücret istemedi. Çünkü yayaydım. Bu üst geçitten geçip plaja geçtiğimde ücret, bilet vesaire plaja girmek için kimse bir şey istemiyor. Sizlerle İstanbul'a yakın noktaları gezdik, gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim.